Evet, geldik çok zor dediniz denetime. İç kontrolün incelenmesi standartı. Bak, iç kontrol demiş. İfadelerden hangileri doğrudur? Şimdi iç kontrolde ne vardı arkadaşlar? Genel standart mıydı? Hayır. İç kontrolün güçlü ise denetçi daha sonraki çalışma alanını genişletmelidir. Hayır. İç kontrolün incelemesinde ilk gereği iç kontrolün finansal tablolar üzerindeki etkisini belirlemek. Evet. Geçen akşam anlatmıştık zaten bunu. 3 aşamalı olarak anlatmıştım size. Bu iç kontrol ne zaman başlıyordu? Denetlemeye başlamadan önce riski belirlemek için kullanıyorduk. İç kontrolün incelemesinin ikinci gereği denetimi planlayabilmekti. Evet. Bunu da anlatmıştık. O zaman ne oluyor? 3-4. 3-4 hangisi? D şıkkı. Geçiyorum. Denetçi değişik hesaplar arasındaki oranları inceliyor ve bu oranları geçmiş yıllardaki oranlarla, abi analitik incelemesi, şimdi bunu yakalayamadınız mı? Oranları karşılaştırıyor. Bir kıyaslama, bir karşılaştırma varsa ne oluyordu? Analitik inceleme. Yani bunu her türlü yapmanız lazımdı. Varlıkların verilen bir tarihteki işletmenin haklar ve borçlar ise yükümlülüklerin olduğunu ifade eden, tamam bak, varlıkların verilen tarihte işletmenin hakları ve borçların ise yükümlülüklerin olduğunu ifade. Ya bu ne oluyordu? Bunu da yapmış olmanız lazım arkadaşlar. Sahiplik, varlık diyor. Geçiyorum. Geçiyorum. Aşağıdakiler ifadelerden hangisi kontrol riskini tanımlamaktadır? Kontrol riski deyince aklımıza ne gelecekti? İç kontrol sisteminin yakalayamadı. Anahtar kelimemiz de vardı. Daha geçen çözdük. Dün akşam çözdük hatta. Dün akşam dedim, o sınavdan önceki akşam çözmüştük. Hatta öğleden sonra da çözmüş olabiliriz. Bir dakika. Bir dakika, bir tane çok iddialı.
Neyse, bunlara fazla da kulak asmamak lazım. <clears throat> Geçiyorum. Kaçtaydık? 4'ü yaptık. 5'e geçeceğiz değil mi? Önemlilik düzeyi. Önemlilik düzeyi neydi? Aynı soru vardı. Bot da var abi aynısı bunun. Önemlilik düzeyiyle ilgili hangisi yanlıştır? Önemlilik düzeyini deyince aklımıza ne gelecekti arkadaşlar? Yani toplayacağımız kanıtları etkiliyordu değil mi? Kanıtları etkiler. Her denetimde belirlenmesi gerekir. Denetçi önemi belirken hem nitel hem de nicel faktörleri göz önüne alır. İşletmenin büyüklüğü etkili değildir. Nasıl etkili değildir abi? Bunu hepiniz yapmışsınızdır. Önemlilik düzeyinin belirlenmesi mesleki bir yargı konusudur. Yani burada belki aklınız karışabilirdi ama o mesleki bilgiye göre de yani önemlilik seviyesini, düzeyini kendimiz belirliyorduk. Yani denetçi olarak düşünürsek kendimizi. Geçiyorum. 6. soruya geçtik arkadaşlar. İşletmenin finansal olmayan bilgilerin finansal tablonun ek dipnotları görünce aklımıza ne gelecekti? Açıklama standartı. Bunu yakalamışsınızdır herhalde. Dipnot açıklamaydı. Geçiyorum 7. soruya. Denetim sürecinde denetimin konusu finansal tablolar ve tablolardaki bilgiler olan önceden belirlenmiş ölçüt diyor. Zaten bunu okumaya gerek yok. Muhasebe denetim. Siz bunu yapmış olmanız gerekiyor. Finansal tablo denetiminin diğer adı neydi? Zaten muhasebe denetimdi. Aşağıdakilerden hangisi sürekli dosyada yer alır? Bak, bu sürekli dosya konusunda ne dedim ben? Yani işletmenin bir yıllık değil, devamlı kullanacağı şeyler sürekli dosyada oluyordu. Cari dosyada ne oluyordu? Her sene ya da işte o denetim esnasında kullanılanlar. Şimdi böyle düşünerek yaptıysanız yapmışsınızdır. Zaten genel kurul tutanaklarının önemli olanların örneği genel kurul kararları zaten sürekli dosyada olur arkadaşlar. Ama bilmiyordunuz diyelim hadi. Hesap analizi bir denetimde kullanılır. Günlük defter kayıtları, düzeltici yeniden sınıflandırıcı. Bu da denetçi tarafından hazırlanır. Denetim plan programı, denetim sözleşmesi her yıl yapılırsa yapıldığı yılı bağlıyordu. Bitti gitti abi, bunu yapmış olmanız lazım. Çok da zor değilmiş şimdiye kadar. Bakalım 9. soruya. Denetim türleriyle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır?
Faaliyet denetiminde sonuçlar bir üst yönetim veya değerlendirme yapan birimin kendi yöneticilerine iletilir. Doğru. Yetkili otoritelerin koyduğu yasa, kural veya politikalar finansal tablo denetimin, abi bu finansal tablo muydu? Yetkili otorite, idare, yasa, kural. Neydi bu? Uygunlukta arkadaşlar. Bu yanlış. Buradayım diye bağırıyor. Anahtar kelimelerden yakaladıysanız. Aşağıdakilerden hangisi denetimin planlanması aşamasında, bak denetimin planlanması aşamasında gerçekleştirmesi gereken faaliyetlerden biri değildir? Akşam ben size oturdum. Bunları tek tek anlattım. Bak tözel testlerin yapılması neydi? Çalışma alanı standartıydı abi bu. Zaten bunu sizin yani rahatlıkla yapmış olmanız gerekiyor. Çok da zor değildir. Bir skala yakayım. Aşağıdakilerden hangisi uygunluk denetimi? Uygunluk denetimi deyince ne diyorduk? İşletme çalışanlarının şeyine bakacaktık değil mi? Bak. Bakalım pazarlama bölümü faaliyet sonuçlarının performans ölçüleriyle test edilmesi. Geç. Satış elemanlarının önceden belirlenmiş. Bak önceden belirlenmiş. Buradan yakaladık. O yüzden B şıkkı arkadaşlar. Yani uygunlukta ne yapıyordu? İdare tarafından ya da yöneticiler tarafından zaten şuradaki soruyla neredeydi o? Bak şurada yetkili otoritelerin koyduğu yasa, kural ve politikaların ölçütü, yani onlara uyulup uyulmadığına bakıyorduk değil mi? O da neydi? Önceden belirlenmiş kredi politikasının aşıp aşılmadığının test edilmesi. Uygunluk yani alınan kararlara uyuluyor mu? Sadık kalınıyor mu gibi düşünebilirsiniz. Geçiyorum. Nokta nokta bir örgütün tamamını veya bir biriminin faaliyetlerini, bak zaten sorunun cevabı içinde var abi. Faaliyetleri var mı? Faaliyet denetimi var. Bitti gitti. Sana zaten cevabını sorunun içinde vermiş. Geçiyorum 13. soruya. İşletmenin finansal tablolarının yansımış yanlışlıkları denetçi tarafından belirlenemeyip olumlu görüş sunulması. Daha akşam çözdük arkadaşlar. Denetim riski. Aynısı çıkmış soru. Bunu da yapmışsınızdır. Denetim sırasında denetçinin yürütmesi gereken asıl testler. Bak. Denetçinin denetim yürütülmesi aşaması diyor. Abi bunu çalışma alanından hangisini yapar? Bunu da yapmış olun zahmet vermezsek. Tözel testler. Bunu yapmışsınızdır herhalde. Geçiyorum. Denetçinin çalışmalarının etkisiyle değiştirebilecek risk türü. Denetçi hangisini değiştirebiliyordu?
Abi bunu da yapmış onu. Denetçi neydi? Bulma riski. Denetçi varsa bulma riski. Bak değiştirebildi. Bak değiştirebilen risk türü diyor. Doğal riski değiştiremiyordu. İç kontrol riskini de değiştiremiyordu. İkisini birleştirince önemli yanlışlık oluyordu zaten. Denetçinin değiştirebileceği bulma riski abi. Bunu da yapmış olmanız lazım. Bak akşam çözdüğümüz soru bunlar ya. Aşağıdakilerden hangisi analitik inceleme gerçekleştirilmesi beklenen faydalardan biri değildir? Abi bu da çıkmış soruya. Finansal ve finansal olmayan verilerin analiz edilememesi. Bak, ne yazmış? Edilememesi. Hatta ben size dedim ki olumsuz yaparlarsa tuzaklara düşmeyin. Umarım düşmemişsinizdir. Kamu denetçisi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bak, kamu denetçisi. Kamu denetçisi yaptıkları işler genellikle finansal tablo denetimidir. Kamuda birazcık işler değişik. O yüzden bu bir dursun. Geçiyorum. Kamu denetçi amacı kamuya açıklanacak bir rapor düzenlemektir. Örgüt içindeki kişiler olamazlar. Kamu örgüt içerisindeki olabilir. Yanlış. Elde ettikleri sonuçları sadece üst yöneticilere iletir. Aynen bu. Aslında bu da biraz dolambaçlı sormuşlar ama bunu yakalayabilirdiniz ya. Serbest muhasebeciler, serbest muhasebeci, mali müşavir ve yeminli mali müşavirlerin meslek faaliyetlerinde uygulayacakları etik ilkeler hakkında yönetmelikteki meslek mensubunun mevcut yasa ve yönetmeliklere uyması ve mesleğin itibarını zedeleyecek her türlü davranıştan kaçınmasını ifade eden temel etik ilke. Tamam, bunu yapmışsınızdır herhalde. He? Mesleki davranış. Bak her türlü davranış dediği için özellikle burayı çizdim. Mesleki davranış oluyor. Geçiyorum. İşletmenin büyük defter kayıtlarının denetçinin çalışma kağıtlarındaki özet bir kopyasına ne ad verilir? Büyük defter. Aynısını çözdük. Neydi bunun cevabı? Hesap analiz tabloları. Geçiyorum. Hangisi SPK'nın genel standartlarıyla ilgili açıklamalarla ilgili olarak belirlenmiş bağımsız denetçinin nitelikleri arasında yer almaz? Bunun aynısını da çözmüştük. Mesleki şüphecilik çıkmış soru. Bu da vardı. Yani burada çok zorlanmadan yapabileceğiniz bir 10 tane soru rahatlıkla var arkadaşlar. Bilmiyorum. Yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Şu kaydı bir durdurayım.